Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala sahbihi ecmaîn. Elfef selatin ve elfef selamun aleyke ya Resulallah. Elfef selatin ve elfef selamun aleyke ya Habiballah. Elfef selatin ve elfef selamun aleyke ya seyyidina evvel ve lahir. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fir ve erhamen tahir rahim bi rahmetike erhamer rahimin. Evet, bugün 33. söz derslerinde 4. pencereyle beraberiz. Metin olarak gayet kısa, konu olarak sınırsız bir konu, dua bahsiyle beraberiz. Evet, hemen paylaşımımızı yapalım ve dersimize geçelim. Evet, Üstad Hazretleri 4. pencerede dualara icabet edilmesini, yani dua bahsini Cenab-ı Allah'ın varlığına, rububiyetine delil olarak ele alıyor. Malum gerek 23. sözde gerek mektubatta Üstad Hazretleri dua bahsini detaylı olarak ele alıyor. Tasnif ediyor. Orijinal bir yaklaşımı var. Daha önceki yaklaşımları da derleyip toparlayan ve farklı bir şekilde yorumlayan bir tarzı da var orada. Fakat burada aynı bahsi çok özet bir şekilde Cenab-ı Allah'ın varlığına, rububiyetine delil olması itibariyle bir daha nazarımıza vermiş oluyor. Şöyle Fihrist Risalesi'nde pencereyle alakalı bu pencerenin mehazı olan ayetler olarak Ud'uni estecib lekum ayeti ve ferce'il basar el teram min futur sümmercil basar kereten yengalib ileykel basar hasen ve vasir ayetlerini zikrediyor. Ayetlerinin bir hakikatini mevcudatta istidat lisanıyla ve ihtiyacı fıtri lisanıyla, havl ve havl lisanıyla ve bütün mahlukatın bütün dualarını kabul etmek ve cevap vermek noktasında gayet kuvvetli bir burhan-ı vahdaniyet göstermekle tefsir ediyor diyor. Bu ayet için ayetlerin meallerini zaten biliyoruz. Daha önce de bildiğimiz ayetler. Dördüncü pencere metin olarak dediğimiz gibi kısa bir metin, hemen bir okuyalım, sonra kısmen açıklamaya gayret edelim. Dördüncü pencere istidat lisanıyla bütün tohumlar tarafından Bütün tohumlar, çekirdekler tarafından ve ihtiyacı fıtri lisanıyla bütün hayvanlar tarafından ve lisan-ı ızdırarı ile bütün muzdarlar tarafından edilen duaların makbuliyetidir. Malum dua bahsinde bunun devamında ızdırari duanın da ötesinde meseleyi fiili dua ve kavli dua ile de birleştirip bizim meşhur duamızdır diyerek 5 ayrı duadan bahsediyor. 4 sınıfa ayırıyor ve 5 ayrı duadan bahsediyor. Tabi istilat lisanıyla dua dediği zaman tohumlardan başlatıyor. Tohumlar potansiyel olarak hayattar olan ama cansız olan varlıklar. Cenab-ı Allah yuhrucul hayye minel meyyit sırrınca ölü olandan diriyi çıkarıyor. Potansiyel durumu aktif hale getiriyor. Ve başka ayetlerde de falikül hablu ve neva diyerek çekirdekleri açmayı Cenab-ı Allah Kur'an'da çok önemli bir fiili olarak nazara veriyor. Cenab-ı Allah'ın bu kadar gökyüzünde bu kadar muhteşem seyyareler, gezegenler, galaksiler, nebulalar varken çekirdeği açmak gibi ufak, küçük bir şeyi nazara vermesi aslında dikkatimizi çekiyor ve çekmesi lazım. Demek ki bu hadise, çekirdeğin açılması hadisesi o derece ehemmiyetli bir hadise ve başkalarının eline bırakılmayacak ve başkalarının sahiplenmesini kabul edilmeyecek derecede de tevhid açısından Cenab-ı Allah'ın sahiplendiği ve ehemmiyet nazara verdiği bir hadise. Çünkü dedi ki çekirdeklerde gerçekten düşünelim diğer gezegenlerden bu dünyayı ayıran mesele ne? Hayat. Hayat neyle başlıyor? İnorganikten organiğin çıkması, dolayısıyla cansızdan camit olan taş, kaya, minerallerden bitkilere doğru meselenin ortaya çıkması. Ama bu arada en, en önemli mesele aslında o bilginin gelmesi, o bilginin bulunması ve o bilginin bulunması dediğim zaman aslında çekirdekler ve tohumların olması. Bir sonraki aşama ne? Çekirdekler ve tohumlar her nasılsa oldu ki tamamen her birisi içerisinde ciddi bir yani data bank var, ciddi bir bilgi var, bilgi bankası var. O bilgi bankası, bilgi nasıl oluşuyor aslında meselesi tamamen soyut bir mesele. Hani bizim manevi diyoruz ama tamamen soyut, anlaşılmaz bir konudan bahsediyoruz aslında. Çekirdeğin, yani bu, orada materyalin olması yetmiyor. O materyalin içerisinde o bilginin olması lazım. Ve bu bilgi ve çok çeşitli, birbirinden çıkması mümkün olmayan, hani hayvanlardaki gibi işte böyle bir mutasyondan bahsediyoruz ama böyle bir mutasyonda Random mutasyonla çekirdekler arasında bu nasıl oluyor? Bunun izahı da mümkün değil. Zaten izahta edilen bir durumda ortada yok. Bu işin bir tarafı, fakat o bilgi olduktan sonra diyelim biz bunu Cenab-ı Allah'a verdik. Fakat Cenab-ı Allah vermenin de çeşitli yönleri olabilir. Maddi anlamda bu meselenin, yani o çekirdekler ve tohumların açılması, yani programın run edilmesi, işletilmesi de Cenab-ı Allah'a verilmesi şu demek. Yani o bilgi kendi kendine olmadığı gibi o bilginin işletilmesi, açılması, çalıştırılması, neticelendirilmesi, bereketin hasıl olması da kendi kendine işleyen ve oradaki bilginin, oradaki programın kendisine verilebilecek bir durum değil. Yani faal bir Rab var ve bu noktada Üstad tohumlar derken tabii tohumları sadece biz bitkiler olarak ele almayalım. Bir ileriki aşamada aslında hayvanlar içerisinde de işte eşeyli üremede de belki o ilk zigotun oluşması itibariyle, oluşumu itibariyle farklı bir süreç. Yani bitkisel üremeden, vegetative reproduction'dan eşeyli üremenin daha farklı bir tarafı var ama sonuçta oluşan bilgi oluştuktan sonraki aşama itibariyle onun işletilmesi itibariyle orada da yine yani tohumdan, insanın ilk zigotundan insanın oluşumuna kadar, ana rahminde veya hayvanın oluşumuna kadar ki rahimde gerçekleşen mesele, rahm-ı maderde gerçekleşen mesele, gelişim süreci. Kur'an-ı Kerim onu detayıyla anlatması önemli. Cenab-ı Allah'a verilmesi, yani o hadisenin tamamen Cenab-ı Allah'a verilmesi anlamında bir ortaklık, yani bitkilerle, nebatatla hayvanat arasında bir ortaklık oluyor. Bu anlamda canlılarda ortak bir zeminden bahsediyoruz. Üstad da istidat lisanıyla diyerek bunu ortak bir zemin olduğundan bahsediyor. Ve biliyorsunuz bu istidat lisanını Üstad biraz daha konuyu genişletiyor ve diyor ki hani çekirdekler ve tohumlar istidat lisanıyla der ki bir mazhariyeti münkeşife, inkişaf etmiş bir mazhariyet isterler. Münasip bir suret talep ederler. Yani o istidatları, o potansiyel durumları itibariyle varlığa çıkmayı talep ederler. Ve bu anlamda her bir çekirdeğin istidadı bir duadır. Ya Rabbi beni ağacın külli hakikatine çevir diye bir anlamda bu duayı etmiş oluyor. Ve ihtiyacı fıtri lisanıyla bütün hayvanlar tarafından varlığa çıktı, fakat varlıkta çıktıktan sonra hayvanlar açısından yaratılıştan belirlenmiş ihtiyaçları var. İhtiyacı fıtri derken şunu kastediyoruz. Hayatının temadisi adına İşte en basitinden teneffüs etmek, nefes almak, su içmek, karnını doyurmak, gelişmek, hayatını muhafaza etmek, sağlıklı olarak gelişmek, büyümek ve hayatını devam ettirme. Bu anlamda muhtaç bir varlık olarak yaratılmış. Karnı acıkan, doymak zorunda olan, hayatını devam ettirmek zorunda olan, hastalanan, yaşlanan bir varlık. Bu muhtaç yaratılması, yani böyle bir acz ve fakr içerisinde yaratılması da aslında talep etmesi için. Ve talebiyle, yani duasıyla Rabbini bilmesi. Yani talep edecek, ihtiyaç oldu, muhtaç olduğunu bilecek ve o ihtiyacı giderilecek. İhtiyaç giderilince de hani aynen diyelim evdeyiz, biz açız, ev sahibi veya annemiz ne yaptı? Çok sevdiğimiz bir yemeği iftarda önümüze tabakla koydu. Şimdi bunu nasıl tesadüfe veremiyoruz? Daha ilk kaşıkta hemen teşekkür ediyoruz. Daha karnımız doymadan sofraya konulması, sofranın dizilmesine karşı bir hayranlığımız var. Öyle de varlığa bakarken çok basit bir şekilde, aslında çok zor bir mesele değil ama insanlar şükretmiyor, şükretmiyoruz. Yani varlığın böyle donatılması baharda, yani bu kışta, bu cansızlıkta bir anda meyvelerin, bitkilerin bizim istifademiz için adeta ağaçlarda yeşermesi, önümüze konması ne yapıyor? Bizi aslında doğrudan bizim için hazırlanmış bir sofra olduğuna intikal ettirmesi gerekirken en basit bir tefekkür yapmadığımız için en basit bir şükrü dahi eda etmekten uzak olabiliyoruz. Ama işte Ramazan'da açlıkla belki o acz ve fakrımızı, tabii durumumuzu, varoluşsal durumumuzu daha iyi idrak ederek Cenab-ı Allah'ın verdiği nimetlere karşı da şükür durumuna geçebiliyoruz. İhtiyacı fıtri lisanı bütün hayvanlar tarafından ve lisan-ı ızdırari ile, aslında istidat lisanından ihtiyacı fıtriye, buradan lisan-ı ızdırari ile bütün muzdarlar tarafından edilen duaların makbuliyetidir. Lisan-ı ızdırari derken Mesnevi Nuriye'deki o bahsi hatırlayalım. Yani kırık bir tahta parçasında kalbi kırık birisinin duası hürmetine büyük denizlerin, büyük dalgalarının, büyük fırtınalarının dindirildiğini Üstad Hazretleri haber veriyor. Tabi burada aslında Bismillahirrahmanirrahim cilvesine intikal ediyoruz. Yani o külli kanunlar içerisinde. Çünkü ihtiyacı fıtri Aslında rahmaniyetin ortaya konması anlamında külli kanunlar itibariyle insanın bütün canlıların varoluşsal durumu. Fakat burada insanın hususi olarak, bireysel olarak tabii insanın yanı sıra belki hayvanlarda da burada nispeten bir ortaklığımız var ama çünkü ızdırari zaruret halinde kalma itibariyle. Fakat ızdırari durumda kalma, zaruret halinde kalmada o topluluk içerisinde bireyin, şahsın birebir bir irtibatı oluyor. Yani o rahmaniyet içerisinde rahimiyetin hususi bir durumu. En güzel gördüğümüz hadise malum Hazreti İsmail, Hazreti Hacer'in hadisesi. Çölde yalnız, susuz bir durumda, işte çocuğunun susuz kaldığı bir durumda Hazreti Hacer'in yaptığı fiili koşu, arama, talep, ızdırar durumu, zaruret durumu ne yapıyor? Cenab-ı Allah zemzem gibi kıyamete kadar gelecek bir bereket kaynağını meydana getirilmiş oluyor. Aslında büyük zatların dualarına baktığımız zaman kıyamete kadar gelen belki o büyük bereket kaynaklarına adeta zemzem gibi baktığımız zaman onların çıktığı vakitlerde böyle ızdırari durumlarda oluyor. Ve Cenab-ı Allah hem onlara maddi olarak bir fereç, ferah, surur ve fütuhat nasip ediyor. Aynı zamanda manevi olarak da onların bu durumundan bir zülal, bir parlak, berrak bir su ortaya çıkıyor. Yani evrad-ı eskerleri ortaya çıkıyor ve kıyamete kadar da Ümmet Muhammed'in istifade edebileceği akan birer pınar haline geliyorlar. Bu anlamda da lisan ızdıra ile bütün muzdarlar tarafından edilen duaların makbuliyeti dediğimiz zaman, özellikle bunu tabi Kur'an-ı Kerim'de peygamberlerin dualarında çok net bir şekilde görüyoruz. Yani la ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin gibi, Rabbi inni messeniyed durru ve ente erhamur rahimin gibi pek çok duada Hazreti Adem'den itibaren aslında Rabbena zalemne enfusena denmesi bütün peygamberlerin dualarında böyle ızdırari dualarında ve onlara icabet edilmesinde Cenab-ı Allah'ın varlığının bilinmesini anlıyoruz. Burada yine dikkat çekilmesi gereken noktalardan birisi aslında istinat lisanında da farklı bir şekilde dikkat çektik ona. Çünkü o potansiyel durumun Cenab-ı Allah'ın o potansiyel, yani istidat lisanıyla olan durumda Yuhricil hayye minel meyyit fehvasınca ölüden diriyi çıkarması, yani çekirdekten falik habli ve neva olan Cenab-ı Allah'ın o potansiyel durumu aktive etmesinde meselenin mekanik bir sürece havale edilemeyeceğini, bir tür kendi kendine oluşa havale edilemeyeceğini, sadece Cenab-ı Allah'ın varlığı değil, aynı zamanda faal olduğu meselesi ne dikkat çekmiştik. Lisan-ı ızdırari'de de aynı şeyi görüyoruz. Neden? Çünkü din dediğimiz mesele bireysel bir mükellefiyet ve bireyin Cenab-ı Allah'la devamlı ilişkisi üzerine, hatta gaflete düşmeme, Cenab-ı Allah'ın huzurunda olduğunu idrak etme dediğimiz mesele, her an seyyarede Rabbi ile olduğu farkında olma farkındalığı dediğimiz ihsan şuuru dediğimiz mesele aslında bir anlamda dua demek. Duan o yüzden ehl-i sünnet açısından dua meselesi itikadın, ehl-i sünnet itikadının parladığı, en çok parladığı noktalardan birisi. Aksini düşünelim. Mesela mutezili mantıkla düşünelim. Her şeyin bir tür determinizme havale edildiği, hatta ahiretin bile vaat ve vahid düşüncesiyle yaptıklarının mutlak anlamda karşılığının görülmesi ve dolayısıyla cennetin bir anlamda kesfedilmesi, işte cehennemin hak edilmesi gibi durumlara baktığımız zaman o zaman her şey sebepler Cenab-ı Allah'ın kanunlarının bir anlamda Cenab-ı Allah'ı da bağlayıcı bir şekilde ele alındığı meselede aslında bireyin her anda Cenab-ı Allah'la bir dua ilişkisi, yani duası üzerine adeta hadiselerin değişip dönüşebileceği itikadı dediğimiz mesele ortadan kalkmış oluyor. Ama ızdırari dualarda ne oluyor? Mesele fevkaladeden, harikuladeden, sebepler dairesinin ötesinde Cenab-ı Allah'ın meseleyi tamamen mümin kulunun talebi, kendisinden isteği istikametinde değiştirebileceği ve dönüştürebileceğine dair kabulünü atmış oluyor. Hem kuvvetli bir tevhid düşüncesini varlığın her anında, her an parçacığında gerçekleşmesini netice veriyor. Hem de onunla Cenab-ı Allah'a teveccüh etme, dua etme ve o ilişkinin kuvvetlenmesi, zenginleşmesi, parlaması manasına geliyor. Aksi halde de o ilişki zaman içerisinde pörsüyor, donuklaşıyor ve ilişki mekanik bir süreç, ubudiyetlerde bir tür ritüel haline gelme ihtimali oluşuyor.
Yani meseleyi sadece dua ve duanın neticeleri olarak değil de iman dua ilişkisi açısından, dolayısıyla ehl-i sünnet itikadı açısından da ele almamız gerekiyor. İşte bu nihayetsiz duaların bir müşahede kabul ve icabeti her biri vücuba ve vahdete şehadet ve işaret ettikleri gibi. Yani Cenab-ı Allah'ın varlığına ve birliğine. Tabii bütün bu duaların tek bir yere bağlanması, tek bir yere teveccüh etmesi yani ve netice görmesi, Cenab-ı Allah'ın varlığının ötesinde birliğine şehadet ve işaret ettikleri gibi. Çünkü bütün bu hadiseleri birbiriyle bağlantılı, ayrı birer mekanizma gibi görünse de bütün sistemin iç içe geçmişliği, daha önceki pencerelerde gördüğümüz gibi girif birer tecelli olması, dolayısıyla birisine yardım eden, medet verenin, hepsine medet verenin aynı olduğu anlamında, çünkü bütün mekanizma birbiriyle irtibatlı olduğu için ve değişikliklerin bütün külli anlamda değişikliklere sebep olduğu için, mesela bir deprem oluyor, hem bizde hem yer altındaki magmada, nasıl söyleyelim, yer tabakalarında bir değişiklik oluyor. Bizim hayatımızda da bir değişiklik oluyor. Bitkilerde de bir değişiklik oluyor, hayvanlarda da değişiklik oluyor. Yani bu değişiklik bütün mekanizmayı, dolayısıyla bütün mekanizmayla birlikte bütün varlıklara tesir ediyor. Neticeleri de külli oluyor. Bu da vahdete şehadet ediyor. İşaret ettikleri gibi. Mecmu büyük bir mikyasta bilbedahe bir Halik-i Rahim ve Kerim ve Mucibe. Yani Cenab-ı Allah'ın Rahim olmasına, Kerim ve Mucib yani icabet eden olmasına işaret ederler. Evet, 23. sözde olsun, mektubatta olsun dedik. Bu dua bahisleri zaten var. Belki oradan şunu okuyabiliriz. Dua bir sır azim ubudiyettir. Belki ubudiyetin ruhu hükmündedir. Çok yerlerde zikrettiğimiz gibi dua üç nevidir diyordu. Burada esbabın içtima müsebbibin icadına bir duadır denmesi de aslında meselenin fiziki alemde sebeplerin toplanmasının da Cenab-ı Allah'a verilmesi netice itibariyle. Burada da Üstad tevhidi, yani dua ile tevhid arasında bir ilişki. Yani bütün varlıktaki o sebep sonuç ilişkisinin, kozalitenin, sebeplerin oluştuğu zaman Neticenin meydana gelmesini, o zaman sebepler olduğu zaman meydana geliyor, sebepler olmadığı zaman meydana gelmiyor. Demek ki bunu sebepler meydana getiriyor. İlişkisini Üstad Hazretleri sebeplerin içtimaı müsebbibin icadına bir duadır diyor. Makbul bir dua olarak ele alıyor ve meseleyi tevhide bağlamış oluyor. Demek içtima esbab bir duadır diyor. İhtiyacı fıtride de bütün zihayatların iktidar ve ihtiyarları dahilinde olmayan hacetleri, matlaplarını ummadıkları yerden vakti münasiplere onlara vermek. Yani özellikle burada mesela ne aklımıza gelebilir? Süt meselesi, anne sütü veya çocuğun ana rahmindeki beslenmesi. Tamamen iktidarları haricinde, tamamen bütünüyle iktidarları haricinde onların ihtiyaçlarının hazırlanması, sağlanması ve onlarla buluşturulması meselesi. Evet, üçüncü nevi dua, ihtiyaç dairesinde zişurların duası diye Üstad Hazretleri burada da bizim duamıza meseleyi getiriyor. Meşhur duamız diyerek de biri fiili, biri kavli diyerek Üstad Hazretleri aslında meşhur olmuş cümleler bunlar. Belki şimdi çok duyuyoruz. Yani fiili dua, kavli dua gibi. Burada Üstad Hazretleri havariki medeniyet dedikleri şeyler, yani 20. sözde medeniyet harikatı dedikleri şeyler ve keşfiyatlarına medar iftihar zannettikleri emirler manevi bir dua neticesidir. Yani aslında bunu biliyoruz. Bilim felsefesi açısından da bildiğimiz bir mesele. Yani insanlar bilimde ilerliyor da teknik gelişmeler hasıl oluyordan ziyade ihtiyaçlar doğuyor. O ihtiyaçlar çerçevesinde insanlar teknik anlamda onları çözme yönünde belli meselelere odaklanıyorlar. Ve onu talep etmeleri nispetinde de Cenab-ı Allah o bilimsel keşifleri meydana getirmiş oluyor. Yani aslında ihtiyaçlar, yani aczimiz ve fakrımız ve ondan oluşan talebimiz neyi netice veriyor? O inkişafları netice vermiş oluyor. Yeryüzü tarlasında nebatatın her bir taifesi lisan-ı hal ve istidat diliyle Fatır Hakim'den sual ediyor ve diyorlar ki Ya Rabbena bize kuvvet ver ki yeryüzünün her bir tarafında taifemizin bayrağını dikmekle saltanat-ı rububiyetini lisanımızla ilan edelim. Malum bunu 24. sözde okumuştuk ve 24. sözde demiştik ki Üstad melekut, nebatat ve hayvanat derken aslında insandaki melekut, hayvanat ve nebatatı anlatıyor daha ziyadesiyle. Ve burada da nebatat derken insanla nebatatın ortak dili olan istidat lisanına dikkat çekiyor.
Bitkilerin böyle demesiyle aslında bizim kendi potansiyellerimizle de dua ettiğimizi ve ruh-i arz mescidinin her bir köşesine sana ibadet etmek için bize tevfik ver. Ve meşergâh-ı arzın her bir tarafında senin Esma-i Hüsna'nın nakışlarını, senin bedi antika sanatlarını kendi lisanımızda teşhir etmek için bize revaç ve seyahate iktidar ver. Evet, Cenab-ı Allah iktidar veriyor ve yeryüzüne dağıtıyor, zer ediyor, seriyor, serpiyor ve gelecek nesillerde de harika neticeleri ortaya çıkarıyor. Evet, dua bahsi uzun, külliyatta pek çok yerde var. Ama dua dedik ki en son cümle olarak bu nihayetsiz duaların bir müşahede kabul ve icabeti her biri vücuba ve ahdete ve şehadet ve işaret ettikleri gibi. Ama bazen kabul olmuyor. Yani istediğimiz verilmiyor. Biliyorsunuz Üstad Hazretleri de ona özet olarak cevap vermek ayrıdır, kabul etmek ayrıdır. Her dua için cevap vermek var. Fakat kabul etmek hem aynı talebini vermek Cenab-ı Hakk'ın hikmetine bakar diyerek orada bir doktor örneğiyle konuyu perçinliyor ve zihnimize mühürlüyor. Evet. Son cümle olarak bunu okuyarak bitirelim, şu bölümü okuyarak. Evet, bu alemde görüyoruz ki bütün ziruhlar şuuren ve aklen olmasa da hissen ve fıtraten hissediyorlar ki her biri hadsiz bir acz ve zaaf içinde, hadsiz düşmanları ve incitenleri var. Ve hadsiz bir fakr ve ihtiyaç içinde hadsiz hacatı ve matlupları var. İktidarı ve sermayesi binden birine kafi gelmediğinden bütün kuvvetiyle bağırır, ağlar, manen fıtraten yalvarır, kendine mahsus lisanıyla, sesiyle, dualar, niyazlar, bir nevi namazlar, salavatlar ile bir alim-i kadir dergahına iltica ederken birden görüyoruz ki o bağıranların her işini, her ihtiyacını bilen, her derdini ve zararını anlayıp yalvarmasını, fıtri duasını işiten alim-i mutlak bir kadir-i hakim imdatlarına yetişir, bütün istediklerini yapar, ağlamalarını gülmeye, bağırmalarını teşekkürlere çevirir. Bu hakimane, alimane, rahimane yardım pek parlak bir tarza ilim ve rahmetin cilveleriyle bir mucibi muğis, bir rahim-i kerimi bildirir. Evet. Yo, belki bu konu üzerinde Pırlanta Külliyat içerisinde de pek çok bahis var. Aslında onları da derlemiştik ama onları inşallah arkadaşlar Kendileri okurlar, metni paylaşacağım ve ikisi arasındaki ilişkiyi de görmüş oluruz. Evet, hayatımızda gerek kendi varoluşumuzda, varlığa gelişimizde, yani istidat lisanıyla, gerek varlığımızı devam ettirişimizde, yani ihtiyacı fıtri lisanımızda da, gerekse de kriz durumlarında, ızdırari durumlarda Cenab-ı Allah'ı varlığımızla, varlığa gelişimizle, uluhiyetiyle ve varlıkta devam edişimizle, yani rahmaniyetiyle ve varlıktaki kriz durumlarında bizi oradan çıkarması ve kurtarmasıyla birebir ilişkimizle, yani rahimiyetle, yani Bismillahirrahmanirrahim cilvesiyle inşallah biliyoruz ve tanıyoruz. Ve bu bilme ve tanımalar külliyetli bir şekilde umumi bir fotoğraf sergilemiş oluyor. Özellikle Ramazan gibi vakitlerde bütün yeryüzü ahalisi bitkisiyle, hayvanıyla, insanıyla, şuurlu varlıklarıyla Rabbine bu bilişin, o marifetin neticesi olarak teveccüh etme, ona yalvarma, dileme ve onun cevabı karşısında da rahmet cevabı karşısında da şükürle mukabele etme makamında adeta bir tevhid bayramı, bir tevhid şehrayini şeklini alıyor. Cenab-ı Allah bizi bu tevhid bayramından azami istifadeye muvaffak kılsın inşallah. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.